İki efsanenin maçı ve çok güzel bir maç olacak. Mike Tyson neden yenildi? Mike Tyson tam 3 sene içeride yattı. Hapishanede Müslüman oldu. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi iki tane boksörü vardı. Muhammed Ali ve Mike Tyson. İkisi de Müslümandır elhamdülillah. Roy Jones kim? Mike Tyson çok uzun konuşulur. Ben çok daha uzun konuşurum sevgilim için ama Roy Jones'ta konuşalım. Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdurrahman Kurt. Bugün çok heyecanlıyım çünkü Mike Tyson'ın maçı var Roy Jones'la. Önce Mike Tyson'dan konuşmak istiyorum çünkü bu heyecanı ben ufakken yaşamıştım. Çünkü şöyle söyleyeyim, ben çok da ufak değilim. Yani 2000'li yıllarda, 2002 yıllarında, 2003 yıllarında Mike Tyson'ın maçlarını ben izliyordum. Ben 1993 doğumluyum ve şunu şöyle söyleyeyim. O zamanlar çok güzeldi. Her şey çok daha güzeldi. Teknoloji ilerlememişti. Oraya geçmeden önce hemen şunu belirteyim. Mike Tyson'la Roy Jones maçını Instagram'dan canlı olarak vereceğim. Instagram hesabım şurada olacak. Beni ekleyin Instagram'dan, hep beraber izleyelim. Çünkü o tür maçlar yalnız izlenmez. Neden yalnız izlenmez? Ben şunu anlatayım size. Ben Mike Tyson'ı öyle tanıdım. Eskiden bir tane çay ocağı veyahut da bir tane kahve olurdu böyle mahallemizde. Biz oraya giderdik, Mike Tyson'ın maçlarını izliyorduk 2003 yıllarında, 2002 yıllarında. O dönemlerde Mike Tyson maçları izlenirdi veyahut Muhammed Ali, onun öncesinde de Muhammed Ali izlenirdi. Ben o zamanları hatırlamıyorum ama babam Muhammed Ali'yi izlediğini hatırlıyor. Ve şunu şöyle söyleyeyim, çok güzeldi. Yani Mike Tyson maçı oluyordu mesela, boks maçı. Kahvede herkes vur, vur işte çık. Nasıl Mike Tyson tutuyorsak anlatamam size. Bizim Mike Tyson tutma sebebimiz de Mike Tyson'ın garibanlıktan gelmesi. Ufakken çok fakirlerdi. Herkes de bunun hayatını bilirdi. O dönem gazetelere de çıkardı Mike Tyson'ın nasıl bir insan olduğu vesaire. Çok fakirlikten gelmiş bir adam olduğu için, bizim semtlerimiz de varoş olduğu için daha çok herkes onu tutardı. Ve Mike Tyson vurdukça kahvedeki çaycı bile böyle hareketler falan yapmaya çalışırdı. Mike Tyson'ın şu hareketlerini hiç unutmuyorum o zaman. Ve şunu şöyle söyleyeyim, o dönemler teknoloji çok ilerlemediği için herkesin evinde iyi bir televizyon yok. O zamanlarda en iyi televizyonlar kahvelerde olurdu. Ve televizyon o var ama o zamanlar, o dönemler tuşlu telefonlar var. Maçları telefondan izleyemiyorsunuz. Veyahut işte herkesin evinde bilgisayar yok. O yüzden herkes bir araya gelerek maçları izlerdi. Çok güzel bir ortam olurdu. Hatta 2003-2002 yılları arası da şey vardı, Türkiye'nin maçları vardı. Hasan Şaş'ın attığı golde hala kahvenin heyecanını unutmuyorum. Hani Hasan Şaş gol atıyor ya Brezilya ile maçımızda. Türkiye hani Dünya Kupası'nda 3. oldu ya. Bir gol attı Hasan Şaş var ya, ufağım bir herkes sıçradı, çok da anlamıyorum. Yani demek istediğim, öyle bir heyecan oluyordu ki kahvelerde. Yani şimdi bakıyorsun adamın tek heyecanı okeyden çıktı, okey çıktı diye sevinen bir milletiz artık. Çok saçma dönemlere girdik bu dönemlerde. Ve şunu şöyle söyleyeyim.
Mike Tyson neden yenildi? Onu da söyleyeyim. Mike Tyson'ı normalde kendi sikletinde hiç kimse yenemezdi. Ama Mike Tyson birini çok sevdi. Bir kızı çok sevdi. İşte onunla sevgili oldular. Hayatının bir parçası oldu. Hayatın her türlü, her noktasında o kadın vardı onun için. Ama o kadın ona ihanet ettikten sonra Mike Tyson dağıttı kendini. Artık içki içiyor, işte maddeler kullanıyor. Hatta esrar içip maça gidiyor adam. Düşünün. Öyle maçlara gitmiş ve o dönemlerde Mike Tyson'ın çöküşü başladı. Sonra tecavüz olayı çıktı ama gerçekten tecavüz etti mi? O kız oraya gönüllü mü gitti? Hiç oralar tamamen açıklanmadı ama şöyle bir durum oldu. Mike Tyson tam 3 sene içeride yattı ve içeride yattığı dönemde bir Müslüman onun hayatını tamamen değiştirdi. Müslüman oldu. Hapishanede Müslüman oldu ve artık Mike Tyson için her şey çok farklı olmaya başladı. Kendini daha fazla düzeltti, hayata bakışı çok daha farklı değişti. Ve şöyle söyleyeyim, dünyanın gelmiş geçmiş en iyi iki tane boksörü vardır. Muhammed Ali ve Mike Tyson. İkisi de Müslümandır elhamdülillah. Ve şunu da şöyle söyleyeyim. Ondan sonra Mike Tyson tekrardan hapishaneden çıktıktan sonra şampiyonaya gitmeye karar verdi. Artık hapishanede bitmiş, artık hali yok ve gittiği maçlarda da yenildi. Hatta knockout oldu. 3-4 tane maçı yenildi. En son 2005'te maçı çıkacaktı ama maça çıkmadı. Yani 3 maçı, 4 maçtan 3'ünü kaybettiği için maça çıkmadı ve emekliliğini duyurmak istedi. Hatta yenildiği ikinci maçta da, yani 3 maç kaybetti ya, 3. maçta da çok iyi dövüşmesine rağmen 4. roundda sürpriz bir şekilde knockout oldu. Ve bu knockout'tan sonra artık daha maça çıkmayacağını belirtti. Ve şunu da şöyle söyleyeyim. Mike Tyson'ın yenildiği zamanlarda bile Mike Tyson'ı karşıdaki rakip hep rakibi tutulmuştur. Yani hep Mike Tyson'a şey yapılmıştır. Yenilsin, işte kaybetsin gibi şeyler yapıldı hapishaneden sonra. Çünkü Mike Tyson artık yumruklarını tehlikeli kullanmaya başlamıştı. Artık disiplini kaybolmuş. Hapishaneden çıktıktan sonra da barda kavga etmeye falan başladığı söyleniyor. Ve artık her tarafın gündeminde Mike Tyson kötü olarak lanse ettirmeye başladı ama lanse edildiği kadar kötü değildi aslında. Sadece Müslüman oldu ya. Ya arkadaşlar şunu hep diyorum. Bir yerde Müslümansanız orada büyük bir kitle Müslüman değilse ve düşmanlık varsa her zaman çok daha fazla kötülenirsiniz. Bu bir gerçek. Ondan sonra işte Mike Tyson'ın hayatı bu şekilde devam etti ve hiç daha dövüşmedi. Antrenman bile yapmadı. Hatta bir dönem çok fazla kilo aldı. Şimdi tekrardan Mike Tyson ringe ayağını basmak istedi. Tekrardan maç yapmak istedi.
Bu para için değil. Herkes diyor ki Roy Jones da para için maç yapıyor. Arkadaşlar Mike Tyson'ın paraya ihtiyacı yok ki. Adam zaten trilyonluk, çok zengin. Sadece İpman'da oynadığı parayla bile hayatını geçindirir yani Mike Tyson. Çünkü o kadar çok İpman filminden para aldı ki Mike Tyson. Anlatamam size. Böyle 10-15 tane sıfır vardı Mike Tyson'ın o şeyden aldığı parayla. Çünkü araştırdım. İpman filminden çok güzel bir para alıyor ve devam edersek Roy Jones kimdir? Mike Tyson çok uzun konuşulur. Ben çok daha uzun konuşurum sevdiğim için ama Roy Jones'u da konuşalım. Roy Jones gerçekten çok iyi bir dövüşçü. O da çok iyi bir dövüşçü. Şimdi avantajı şu. Roy Jones 2 sene önce maçı bıraktı. Yani Mike Tyson 2005'te bırakmış. Nereden baksan 15-20 senedir, belki de daha fazladır. Ringe ayağını basmıyor ama Roy Jones 2 sene önce ringleri bıraktı. Roy Jones ayrıca müzikle uğraşan bir adam ve gerçekten savunma mekanizması süper bir adam. Şampiyon, güçlü ve Mike Tyson hakkında da şunu belirteyim. En kısa sürede dünya ağır siklet şampiyonu olmuştur Mike Tyson. Gerçekten iyi bu seviyede. Ama Roy Jones da yani böyle hafife alabilecek bir adam değil. Ben diyorum ki bu iki efsanenin maçı ve çok güzel bir maç olacak. Şunu tekrarlıyorum. Instagram'dan benimle birlikte canlı bu maçı izleyebilirsiniz. Maç kaçta olacak? Bugün cumartesi, yani kaçta olacak maç? Cumartesi günü bu gece 5'te olacak. Yani pazar günü sabah 5'te olacak. Gece 5'te. Yani sonra 17'de kalkıp maçı izlemeye çalışmayın. Öyle arkadaşlarımız var. En sonunda beni Habib Gece maçında delirtmişti birkaç arkadaş. Yani maça diyorum ki orada 23.00'da diyorum. Çocuk bana yazmış, diyor ki abi diyor 23.00 ya. Evet diyorum. Sabah 11 mi diyor. Oğlum 23.00 sabah 11 nasıl olacak? Yani şimdi tekrarlıyorum zamanını. Yine karıştıran arkadaşlar olacak. Pazar günü sabah 5'te bakın. Yani cumartesi gecesi olarak düşünün, sabah 5'te. Yani bunu yanlış düşünmeyin. Bu tür maçları da Instagram'dan canlı olarak veriyoruz. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.